Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra farklı bir video. Bugün bildiğiniz üzere güncelleme geldi. Ve biz de güncellemeden sonra ilk defa oyuna gireceğiz. Bir güncellemeyi inceleyelim. Ne gelmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Bakalım. İlk başta böyle bir ekran geldi. X'e bastık. Günlük giriş bonusumuzu aldık. Özel giriş bonusu gelmiş. Onu da alalım. Bu on binlik mi? Benim bildiğim on binlik bu. Yine güzel. elli My Club veriyor. Manchester United epiklerinden bir tane açma hakkı. Brezilyalı Legend'lardan açma hakkı. Ondan sonra ek bakım gelecekmiş on altı Şubat günü. Gerçi bu bakım oldu zaten. Ben bu bakımdan sonra çekiyorum videoyu. Sözleşme kısmına bir gelelim. Aa, paket gelmiş. Menajer Guardiola gelmiş. iki bin sekiz iki bin dokuz. Johan Cruyff gelmiş. Cannavaro gelmiş. Cruyff'la Cannavaro gelmişti zaten. Farklı olarak da Guardiola gelmiş. Standart oyuncu biletleri ne, bunun bir şey alakası yok. İşte onlu açma hakkı gelmiş. yüz My Club indirim oluyor. Bence bu çok büyük haksızlık oldu. Bundan önce ben bayağı bir top açılımı yapmıştım. O kısımda yani bir iki bin üç bin My Club'lık top açılımları yaptığımızda ben üç yüz My Club zarardayım. O buradan Konami yetkililerine sesleniyorum. Benim üç yüz My Club'ım geri ödensin. Deniz Lav gelmiş. Forlan ve Shin, Shinji Kagawa. E işte idare eder ikonlar. Epikler. Japonya epiklerine hiç bakmıyorum bile. Haftanın oyuncuları gelmiş. Ondan sonra bir tane bir kulüp gelmiş. Chelsea zaten vardı. Yeni adaylı sözleşme gelmiş. Şöyle ona da bir bakalım. Joao Felix, Sommer, Jorginho, Sabitzer, Pedro Sarabia gibi isimleri barındırıyor. Güzel. Sommer, düş, Sommer, Felix düşünülebilir oyuncular. Şöyle buraya baktığımızda ise hepimizin almak istediği Fernando Muslera vardır. Ben zaten bir Galatasaraylı olarak direkt Fernando Muslera'yı çekiyorum. Atla diyelim. Hem de Galat-, Galatasaray kadromuza yerleştirmiş oluruz. Şuradan mesaj kutumuzdan da tümünü al diyerek alalım. Hem de şu topları açmış olalım. İlk başta şunlardan açmak istiyorum. Bunlar biraz çöp gibi bir şey.
Şöyle bakalım. İnşallah beş yıldızlı oyuncu gelir. Hiç bilmiyorum yani, içeriğine bakmadım. beş yıldızlı mı? üç yıldızlı adam verdi. Atla diyelim direkt, incelemeye bile gerek yok. Belki sileriz. Kim yetmiş altılık sağ kanat. Bunu al bir yerlerine dür. Güzel günlerde kullan Konami. Gerçi beş yıldızlı iki taneymiş. Neyse, burayı, burayla fazla ilgilenmeyelim. Brezilyalı Legend'lar gelmiş. Zico, Ronaldinho, Romario, Rivaldo, Roberto Carlos, Sabek Cafu, Elber, Bebeto, Denilson. Yani bunların hepsi bende var. O yüzden benim için fark etmez kim gelirse gelsin ama ben bir tahminde bulunmak istiyorum. Ya, ya bana Cafu'yu verecek ya da Rivaldo'yu verecek. Şöyle ücretsiz açalım. Bakalım kim gelecek. Ben ya Cafu ya da Rivaldo diyorum. Bakalım. La Liga beş yıldız. Ronaldinho mu lan yoksa? Ronaldinho geldi. Vallahi yani bu paketin en iyi oyuncusu. Hiç beklemiyordum, en iyi oyuncuya bildiğiniz biz tek attık. Ay yani oynatacak mıyım? Yok. Ben de onun ikon ikon kartı oynuyor şu an. Ama yine de güzel. Herhalde bundan beş tane vardı. altı oldu. Haydi hocam. Yok mu bir Forlan'a tek atmamız? Yani burada Deniz Lav bile gelse öpüp başıma koyarım. Forlan fırsatçı golcü gelmiş. Güzel bir kart. Ölü yaprak özelliği falan da var. Şöyle ücretsiz dedik. Ah be, ışık yanmadı. Maalesef ki bunu da atla diyeceğim. on altı numaralı formasıyla Andersen, Andersen geldi. Yani buradan da açmam. Zaten hani açsak bile, açmak istesek bile açamayız. seksen beş MyClub paramız var. Şöyle etkinlikler kısmına bir de göz atalım. Yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz zaten. Ee, on binlik antrenörden üç tane veriyor. Burada kaç puan yapmamızı istiyor? Şöyle bakalım. üç bin puanda on binlikten üç tane, altı bin puanda ise yine üç tane veriyor. Yani buralar basit yerler. Hiç zorlanmadan yapacağınızı düşünüyorum. Oo, burası da güzelmiş.
Buradan iki yüz elli puan da bir tane veriyor. Hepsinde bir tane veriyor. Bu tesadüfi anlaşmayı şey diye düşünüyorum. O bizim az önce üç yıldızlı çıkardığımız yer diye. İngiltere Ligi etkinliği gelmiş yine. Bu da Potuv'dan bir tane beleş açma. Klasik biliyorsunuzdur. La Liga gelmiş. Ha, o bizim üç yıldızı bulduğumuz yerden açma hakkıymış bu. Pardon. Oradan iki tane daha veriyor oynarsanız eğer. Yani aslında bunları bir, bir iki tane atıp Y Z'yi bırakabilirsiniz. Eğer oynamak istiyorsanız. Lig bir gelmiş otuz bin G P en boş etkinlik. yirmi bin G P en boş etkinlik. İngiltere Ligi etkinliği gelmiş. elli futbolluk. Ben normalde bunları yapmazdım. Artık ben de yapmaya başlıyorum. Güzel. Bir de Japon oyuncuları seçtiğimiz. İlk önce buradan bir takım seçiyoruz. O takımı oyuncularını alıyoruz. İlk on bire yerleştirip, yani ilk on sekize, ilk on sekizde o takımın oyuncusu olacak. Yani kim uğraşır bilmiyorum ama ben belki bir kereliğine denerim olur mu diye. Onun dışında da şöyle bakmak istediğim eFootball, pardon, şura yok, bura değil. Nere lan ora? E, futbol puanları, heh, buldum. Hazard, Cuadrado gelmiş. Güzel, iyi oyuncular var yine. Biz biliyorsunuz bu üçünü almıştık daha önce. Çünkü futbol puanlarımızın süresi bitiyordu. Ee, şöyle baktığımız zaman da ben bir üstüne bu kadar güzel şey getirmişsin Konami. Bir MyClub parası indirim beklerdim. Maalesef ki getirmemişler. Neyse, yapacak bir şey yok. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ne kadar çok like atarsanız daha çok kişinin önüne çıkmamızı sağlarsınız. Bu ara etkileşimimiz bayağı düştü zaten. Siz de kanalın son bir haftaki iki haftaki videolarına bakarsanız üç yüz, dört yüz, beş yüz izlenmeler var, görürsünüz. Bir ara iyi gidiyorduk, ne oldu ben de bilmiyorum. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hoşça kalın.